Kışın Batı Akdeniz'in, yazınsa yerli ve yabancı turistlerin ihtiyaçlarını karşılayan Kumluca Sanayi Sitesi'nin yirmi yıllık asfalt çilesi son buluyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında açılan sanayi sitesinde ilk kez sıcak asfalt çalışması yapıldığını söyleyen sanayi esnafı, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkan Muhittin Böcek'e teşekkür etti.
Şu anda Batı Akdeniz'in en büyük sanayi sitelerinden olan Kumluca Sanayi Sitesi'ndeyiz. Burası yirmi dört yıl önce yapılmış ve bulunduğumuz yol yirmi dört yıl önce asfaltlanmıştı ve o zamandan beri de hiç asfalt yenilenmesi olmadığı için çok yıpranmış ve buradaki esnafın ve vatandaşların geçerken çok problem yaşadığı bir yol haline gelmişti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in talimatlarıyla Kumluca Belediyesi ile yapılmış olan protokole istinaden bu yolun sıcak asfaltla kaplaması işlemleri şu anda ekiplerimizce yapılıyor. Toplam iki bin beş yüz ton asfalt serilecek buraya. Yaklaşık on altı bin metrekarelik bir imalat yapılıyor. Bu yolu bitirdiğimiz zaman vatandaşların ve esnafın çok konforla trafik güvenliğinin olduğu bir yol haline gelecek ve Kumluca'ya da büyük bir hizmet getirmiş olacağız diye düşünüyorum. üç yüzden fazla esnafın bulunduğu bu sanayi sitesinde çok önemli olan bu yolun asfaltlanması da birkaç gün içerisinde tamamlanmış olacak.
Bölgede yazın nüfusu kat kat arttırdığı için burada mükemmel bir sanayi sitesine ihtiyaç vardı. Uzun yıllardır da burada bir çözüm yoktu, sorun vardı. Hemen Muhittin Başkanımıza bu konuyu özellikle iletmek istedik. O hemen yerinde incelemede bulundu. Kısa sürede derhal meclise getirip hemen el koydu. Çok mutluyuz. Kumlucalılar olarak teşekkür ediyoruz.
Eksiklerimiz vardı. Sanayimizin asfalt çalışmaları, yağmur suyu çalışmaları vardı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek Bey'in talimatıyla Allah'ın izniyle şu anda sıcak asfalt çalışmalarımız devam ediyor.
Pislik içindeyiz sanayinin içi. Yani biz bunu çoktandır dile getiriyoruz ama nasip bugüneymiş. Temiz olması bizim gururumuz.
Devamlı yağmur yağdı mı sorun, her yer çamur. Yani batar çıkarız, arabalarımız batar. Yani rezillikti. Şu anda gerçekten güzel bir hizmet oluyor. Muhittin Başkanımızdan çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Sanayi olarak Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.